Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız. Gülenler elenecek. Ve başlayalım. Haydi. O zaman komik videolarımıza geçelim. Burada komik videolarımız var. Şu gülmemek imkansız olan şey. Komik kedileri açacağım. Komik kedilerde gülmeyen kazanacak. Hadi bakalım. Ben güçlüyüm. Oyundayken hiçbir şeyin dikkatimi dağıtmasına izin veremem. Regl olmak oyunun bir parçası ama önünde bir engel değil. Yeni Orkid Platinum, yepyeni ve daha yüksek düzeyiyle her zamankinden daha yumuşak ve daha kuru kalması için tasarlandı. Böylece ben de oyunuma odaklanabilirim. Yeni Orkid Platinum'u deneyin. Sahip, koş koş konuşan kediler 20 çıkmış. Biliyorum. Gördüğünüzde yorumlara yazabilirsiniz. Eğer videoyu beğenirseniz bir şans daha kazanabilirsiniz. Hey Selami abi nasıl dili iptal edilmiş? Hey. Oy. Kim ne nasıl olamaz saçmalama. Tam şurada bir gölge gördüğüme eminim. İşte burada işte burada. Lan, lan balık ya buraya gelin. Ben bırakıyorum bu işi. Hey, az kaldı. Süleyman ne yapıyorsun orada sen ya? Koşuyorum. Bu kedi sonunda delirdi. Ama çok eğlenceliydi. Hey koca kafa, baksana. Ne? Hey, bana mı dedin sivrisinek? Oy, hey, ulan ödümü patlattın. Yumurta. Aslanın da <laughs> kediden yumurta. korkması birazcık komikmiş. Abla yumurta ister misin? Ya biraz da siz bağırsanız da. Ben bağırıyorum abi. Ya bu şapşallar güzellik merkezine kurtarın beni. Selam kızlar. Ne haber? Ay ne oluyor yok? Ay şunun yaptığı hareketlere bak. Bak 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 bak. Terbiyesiz kedi. Ay sapık da oldu her taraf. Oldu. Ben kaçıyorum millet. Beni soran olursa yan taraftayım. oy o yana. Oh no. Ay. Ay beni soran olursa alt taraftayım. Sarman çok pasaklı bir kedi oldun. Son zamanlarda kendine hiç dikkat etmiyorsun. oy yalan. Ha şurayı da düzelteyim. Ay, şöyle yine zaten yalan. Valla ben yemedim boncuk yedi. Sus konuşma. Yalan. Hey sahip. Sahip. Şurada bir yerde benim bir bardak vardı gördün mü? Sahip bardağı gördün mü diyorum. Işıkları kim kapattı? Hiç, hiç komik değilsin. Oy Bu videoda pek konuşamadım arkadaşlar. patlattın. Bir daha yaparsan tırmağı yersin. Ona göre... Tırmağı. Bir daha Abi yaparsa ciddi. tırmağa yanmış arkadaşlar. O, o ne lan? Oğlum yılan mıdır, Sümüklü böcek midir, fare midir? Bu ne biçim bir şey? Koy bana koy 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 Allah Allah. Ne oluyor ya? Abi hayırdır? He ha, tamam yok bir şey. <laughs> Oha ben ne bilmiyorum ben. Oğlum niye yaptın lan bunu? Abi, abi şey bir an kendime hakim olamadım abi, özür dilerim. Oğlum çekilsene bizim camdan. Çok konuşmadın biz. Oraya gelirsem sana kimin dümbük olduğunu gösteririm ha. Aa, öyle mi? Gel bakalım o Şapşal martı. Bu yüz kedi. Sahibine selam söyle. Gel daha gördün mü hangi filmi? Av, robota bak şuradaki robota bak bakmıyor musun? Sen bana bakmıyor musun? Oy, oğlum bu ne lan? Çok oğlum. deli deli bir şeye benziyor. Hop, aman Sarp abi yavaş. Merak etme ben askerdeyken bomba imha ekibindeydim. Ha, tabii biliyorum. yavaş. Oğlum yavaş ama Çorapmış lan gel buraya gel. Balıkçı amca, balıkçı amca. Oy. Ben de size yardım edebilir miyim? Kedi. ama ben de anlarım bu işlerden of bana bak eski balıkçı sayılırım gel buraya balık e, sakin ol kedire rahat bırak balık yardım ediyorum ben size yorulmuşsun şapşal, şapşal kediyle mi uğraşacağız şapşal mı sen şapşal ben size yardım etmeye çalışıyordum bir kere oğlum tamam şaka yaptım e, ciddi misin bana mı verdin of, teşekkür ederim balıkçı amca gel buraya yatak artık benden kaçamazsın e, şuradaki kutunun içine koyacağım ama koyamıyorum kutu Gel buraya kaçma diyorum. Kutu gel buraya dedim. Aa bu ne ya? Sahip bize yeni bir şey almış galiba. Abi asansör herhalde o. Asansör mü? Aa, nasıl çalışıyor acaba? Aman abi dikkat et. Hüseyin abi iyi misin? Aa biz helaldik arkadaşlar. Sıra sizde. Bakayım. Aa, aşağı kata gelmişim. gerçekten asansörmüş bu. Bu çocuk kralı ordan iyice izlemiş lan. lan ona Şu köpeği şuradan kaldırmamız lazım kardeşim. Hem hiç merak etme. Şimdi ben yaparım. köpek. Bize bulaşma köpek yoksa pişman olursun. Sanırım ısırmaya çalışıyor. Şimdi gününü gösteririm ben ona. Bizden korktu galiba kardeşim. Kesin korktu. Birazdan kaçar herhalde. lan <laughs> balıklara bak. Komik kedi kedi kediler açtı, hırsız kediler çıktı arkadaşlar. Ben Sağlık Bakanlığından geliyorum da kalite kontrol yapmam lazım. Hiçbir şey anlamadım. Et tadına bakmam lazım. Şunu alayım. Görüşürüz. Osman dikkatli ol. Oh. Kedi ayağım kokuyor mu lan? Uy, anam. Lan bu ayak kuk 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 kuk, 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 kuk. Vay sahip bana en sevdiğim balık çorbasından yapmış Ama bir kaşık koysaydı şuraya iyi olacaktı Ya da bir olta Hayır vermiyorum ben yiyeceğim hepsini benim mamam bu Lan Oy. aç gözlülük yapma bakayım terbiyesiz Te Şaka yapmıştım ben Oy ne oluyor ya Oy ne yapıyorsun oyuncak Gelme, gelme üstüme anneciğim kurtarın beni İmdat oyuncağı üstüme geliyor kaçın. Allah Allah çok garip az önce buradaydı nereye gitmiş olabilir ki hey Duman Efendim. buradaki balığı gördün mü ha, o şişman ve lezzetli olan balığımı sordun abi hey baba bugün Sağ dışarı mı? çıkacağız yaşasın yok be iyi bugün dışarı çıkacağız çok mutluyum çok mutluyum yaşasın kendine çok... gel seni anneme söyleyeceğim Şevket seni. Ulan seni eşek sıpası. <laughs> Gel bakayım peşime. Aferin babacık. <laughs> hangi dakikada şey hangi dakikada <laughs> elendiğinizi yorumlara yazın. Al buradan abone olup buradan beğenmeyi unutmayın. <laughs>